Arkadaşlar, bugün Super Simon Says oyunu oynuyoruz. İlk defa şu an görüntülü bir şekilde konuşuyorum. Yani <laughs> canlı yayın. Hani canlı yayınlarda konuşuyorlar ya. Yazmadan yazmadan konuşuyorum. Yazmak gerçekten beni çok görüyor. O yüzden ben de sesli konuşmaya karar verdim videoda. Ve ilk defa böyle konuşuyorum. Benim için bir ilk. Ve e, internetim çok kötü. <laughs> Evet, internetim çok kötü. Bu hesapta aslında ben yeni değilim. Yeni değildim. Benim bayağı bir kupam vardı. Ama e, son zamanlarda hesaplarım bayağı bir gitmeye başladı. Dün müydü neydi, ban yemiştim zaten. Ama e, şey bir günlük, ama ben o bir, bir günlüğü bekleyemeyip hemen hemen bir hesap açmıştım arkadaşlar. Yani öyle arkadaşlar. Ee... <laughs> Arkadaşlar bunu görmediniz. Bunu görmediniz arkadaşlar ya. Bunu görmediniz. Değil mi? Bunu görmediniz. Arkadaşlar. Dur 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 dur. Video kaydını durdur.